Bismillahirrahmanirrahim. Kalplerin Keşfi, Mukaşefetul Kulub adlı eserde okumaya devam ediyoruz. Eserin kırk bir nolu bölüm başlığı olan Şükür başlıklı bölümde şöyle devam ediyor İmam Gazali rahmetullahi aleyh. Bir önceki sohbette şükür edene nimetini karşılıksız artıracağını Allah Teala hiçbir kayıt olmadan, hiçbir sınırlama olmadan şükredenin şük- ona karşı nimetini artıracağını kesin olarak beyan etmiş. Bunu da e, beyan ettiği ayeti kerimeyi okumuştuk. Fakat bunun dışında beş şey var ki e, bu şeyleri e, yap, yapan kimseye karşı vereceği nimetlerin sınırlaması olduğunu beyan etmiştik. Bunun dördünü anlatmış, beşincisini şimdi anlatıyor. Beşincisi de tövbe etmek diyor İmam Gazali rahmetullahi aleyh. Ulu Allah Celle Celaluhu buyurur ki Allah dilediği kimselerin tövbesini kabul eder. Allah dilediği kimselerin tövbesini kabul eder buyurur. Tövbe suresi, Sure-i Celilesi on beşinci ayet. Öte yandan şükür Allah Celle Celaluhu'ya has davranışlarından biri olarak gösterilmektedir. Nitekim Ulu Allah Celle Celaluhu şöyle buyurur. Eğer Allah'a karşı eğer Allah'a karşılık beklemeksizin, yani hiçbir karşılık beklemeksizin iyilik ederek Allah'a borç verirseniz onu size kat kat geri verir ve günahlarınızı affeder. Allah Celle Celaluhu merhametli ve iyilik, iyiliğin karşılığını fazlasıyla verendir. Tegabun Suresi on yedinci ayet. Ulu Allah Celle Celaluhu şu iki ayette de cennetliklerin ilk sözlerinin şükür olacağını belirtmektedir. Ulu Allah Celle Celaluhu şöyle buyurur. Bize verdiğin sözü yerine getir- getirerek istediğimiz yerde oturmak üzere cennete, cenneti bize bağışlayan Allah'a hamdolsun, şükür olsun. Zümer Suresi yetmiş dördüncü ayet-i celilesi. Yine Yunus Suresi onuncu ayette cennetliklerin oraya gir-, girip de cennetliklerin oraya girince söyleyecekleri sözlerin son cümlesi alemlerin Rabbine hamd şükür olsun demektir. Yunus Suresi onuncu ayet. Bu konudaki hadislere gelince Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur.
Yediğine şükreden kimse açlığa katlanarak oruç tutan kimse gibidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada nafile orucu kastetmektedir. Hazreti Ata radıyallahu anh der ki, bir gün Ayşe radıyallahu anh'ı ziyarete gittim. Ona Allah Celle Celaluhu Resulü'nün şahit olduğun, Allah Celle Celaluhu'nun Resulü'nün şahit olduğun en şaşırtıcı hareketleri ne anlat dedim. Bunun üzerine Ayşe radıyallahu anh'a gözyaşları arasında şöyle dedi. Onun hangi hareketi şaşırtıcı değil ki? Bir gece eve geldi, benimle birlikte yatağa girdi. Tenim tenine değin, değdiğinde tam bu sırada bana ey Ebu Bekir'in kızı, bırak beni, bırak beni de Rabbime ibadet edeyim dedi. Ben de senin yakınlığın, senin yakınlığını isterim ama arzuna uymayı tercih ederim deyince ona izin verdim. Derhal kalktı, su tulum, tulumbasını, su tulumunu yanına vardı. Az az su dökerek abdest aldı ve namaza durdu. Bir yandan da ağlamaya başladı. Akan gözyaşları gözünün akan gözyaşları göğsüne kadar inmişti. Sonra ağlayarak rükûa vardı. Ağlayarak secde etti. Ağlayarak secdeden başını kaldırdı. Sabah ezanı okununca üzere Bilal'in gelişine kadar bir yandan ağlıyor, bir yandan da namaz kılıyordu. Ben ona Allah Celle Celaluhu senin geçmiş ve gelecek bütün günahlarını peşinen affettiğine göre neye ağlıyorsun diye sordum. Bunun üzerine bana ben şükreden bir kul olmayayım mı? Niye olmayayım? Ulu Allah Celle Celaluhu bana şu ayeti indirmiştir. Hiç şüphesiz göklerin ve yerin yaratılışında, günün ve gecenin uzayıp kısalıp birbirini kovalamasında, derin düşünenler için, derin düşünenler hesabına birçok ibret, birçok ibretli deliller vardır. Bu derin düşünenler ayakta, oturarak ve yanüstü uzanarak Allah'ı anar, anarlar ve ey Rabbimiz, sen bütün bu yerleri, varlığı boşuna yaratmadın. Seni böyle bir isnattan tenzih ederim. Ederiz. Seni böyle bir isnattan tenzih ederiz. O halde bizi cehennem azabından koru diyerek gözlerine ve yer, yerini, gözlerin ve yerin yaratılışı hakkında enine boyuna düşünceye dalarlar. Ali İmran Suresi yüz doksan ve yüz doksan birinci ayet. Bu, bu hadiste mümin her zaman e, ağlaması gerektiğini belirtmiştir. Şu rivayette aynı sırra işaret eder. Evet, böylece şükür başlıklı sohbette devam etmiş olduk. Başka bir sohbette buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Estağfirullah dinukum ve emanetukum ve kavatim amelikum. Dininizi, emanetinizi ve amellerinizin hatimesini Allah'a emanet ederim.